Kendine yolculukta olan güzel dostlar. Eğitim programı yoğunluğundan dolayı iki çarşambadır canlı yayın açamamıştım. 2022'nin bu son gününde sizlere bir gündüz canlı yayın açmak istedim. 2022 yılı bitti. Miladi olarak tabii ki. Aslında mevzu <laughs> dünyamızın, yani gezegenimizin güneşin etrafında bir tur dönüşüyle ilgili bir şey. <laughs> Yani baktığımızda yeni bir yıl, eyvallah 2023. Ben yıllardır 2023 ile ilgili çok yoğun böyle bir takım enerjitik hisler hissederek bütün eğitimlerimde de bunu dile getirmeye gayret gösterdim. 2023 yılının hem Türkiye'de hem dünyada çok mucizevi bir kozmik sıçramaya, bir Rönesans'a sebep olacağını hissederek söylüyordum hep yıllardır. Hala daha o histeyim, o düşüncedeyim. Kozmik Rönesans diyorum bunun ismine. Bir bilinç sıçraması, bir farkındalık ve uyanış yaşanacak. 2023 yılında hepimiz yaşayarak göreceğiz. Şu ana kadar yaşadıklarımızı bir doğum sancısı, tasavvufta kabz hali deriz ya, kabızlık hali işte, bir kabz haliydi bunlar. Yok pandemiydi, işte ne bileyim ekonomik krizlerdi falan, çeşitli çeşitli bir sürü şeyler. Bunlar bu sıkışıklık anı dediğimiz anlar sevgili canlar birer doğum sancısıydı. Hani doğum sancısı çekersiniz, çekersiniz, çekersiniz de sıkıştığınız anda, artık en son raddeye geldiğiniz anda hani gecenin en karanlık vakti güneşin doğmaya en yakın olduğu vakittir denir ya meşhur bir sözde. Doğumda da öyledir. Yani artık en böyle sancının tepeye çıktığı, zirveye çıktığı bir anda müthiş bir doğum gerçekleşir. Dünyanın en güzel bebeğini elinize alırsınız. Sizindir o. Yani yeniden bir doğuş yaşanacak dünyada sevgili dostlar. Rönesans kelime anlamı olarak yeniden doğuş demek zaten. Kozmik bir rönesans, enerjitik bir rönesans yaşanacak 2023 yılında. Ben buna inanıyorum canı gönülden. Yıllardır da söylüyorum. O kabz hali bitecek. Her kabzın sonu bastır der tasavvufta. Rahatlamadır, iyileşmedir, yeniden doğumdur diyelim. Şimdi bu yeniden doğum olayı tabii önemli. Bizler sonsuz varlık olduğumuzu keşfettiğimizde, yani sonlu varlıkların limitasyon evreninden çıktığımızda, kendimizi kısıtladığımız o bir bardak suyu hapsettiğimiz alanlardan çıktığımızda bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi çalışma olarak biliyorsunuz bütün canlı yayınlardan sonra güzel enerjitik çalışmalar yapıyorum sizlere. Bugün 2022 yılının son gününde sizlere İsmail Dinçer hocamın, üstadım çok severim, İlmi Ledün kitabını okudum en son, çok severim. İsmail Dinçer müthiş bir dostumuz, güzel bir insan. 25 yıl boyunca tek tek kelime kelime araştırarak Kur'an-ı Kerim'in mealini yapmış. Ve çok güzel bir meal ve ücretsiz veriyor. Tüm dostlara tavsiye ederim. Okuduğum en güzel Kur'an-ı Kerim meali diyebilirim. Bütün Kur'an-ı Kerim meallerini aşağı yukarı okumaya gayret göstermiş bir dostumuz olarak İsmail Dinçer hocamın yazdığı Kur'an-ı Kerim mealini benim için hani bir numaradır diyebilirim. Çok saygı duyuyorum kendisine. Eğer Rabbim nasip eder de müsait olursa kendisi, pazartesi akşamı beraber canlı yayında açacağız. Güzel şöyle tasavvufla ilgili güzel bir sohbet yapacağız onunla da. Canlı yayında da pazartesi akşamı buluşmamız için önemli mümkün. Onun kitabında çok harika bir tövbe çalışması var. 2022 yılının son gününde neyle kapatalım? Tövbeyle kapatalım ki 2023'e yine harika bir enerjiyle başlayalım istedim.
Şimdi Rabbim diyor ki zaten sayısız ayet. Ben sayısını bilmiyorum. O kadar çok fazla ayet-i kerimede Allah bize diyor ki talep edin ben bağışlarım. Yani sizin günahınız benim bağışlayıcılığımdan üstün değildir diyor hiçbir zaman. Dolayısıyla evet, günahsız, hatasız, kusursuz, yanlış yapmamış olan bir insan var mı dünyada? Var değil mi? Hepimiz yapıyoruz, yapabiliriz. Ama kendimizi bir sonsuz varlık olarak gördüğümüzde sonsuz varlık potansiyellerimize açılırız. Yani kendimizi bir bardak suya hapsettiğimiz, bir şişe suya hapsettiğimiz tüm alanların hepsini şu anda yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Hem de gozilyon kere yıkıp iptal edelim mi canlar? Onunla ilgili güzel bir hikaye anlatayım. Bir derviş bir gün ustasına gidiyor. Diyor ki ustam senin de sorunun var, benim de sorunum var, başbakanın da var, manavın da var. Hepimizin bir derdi sorunu var diyor. Ya biz ne nirvana'ya ulaşacağız, insanı kamile ulaşacağız diye uğraşıp duruyoruz diyor. Ustası diyor ki git diyor içeriden diyor bana diyor bir çuval tuz getir. Bir çuval tuzu sırtlıyor derviş, getiriyor. Şimdi bir bardak su uzatıyor. Diyor ki bunun içine iki tutam tuz at içinden ve iç bakalım diyor. Tuzu atıyor, içiyor, öğürmeye başlıyor. Midesi bulanıyor. Ustası tebessüm ediyor. Gel bakalım peşimden şimdi diyor. Sırtlıyor çuvalı, gölün kenarına gidiyorlar. Böyle ormanlık araziden geçiyorlar. Bir gölün kenarına gidiyorlar. Ve o gölün kenarına geldiklerinde bir çuval tuzun tamamını göle boşaltmasını istiyor. Hepsini boşaltıyor, boşaltıyor, boşaltıyor. Şimdi diyor avuç avuç kana kana çuval o gölden su içmeni istiyorum diyor. Avuç avuç kana kana derviş gölden suyu içiyor. Bak diyor bu sefer diyor hiç bulanmadın, ölmedin, bir şey yaşamadın diyor. İşte diyor sen diyor enerji alanını bir bardak suya, bir şişe suya hapseder, kendini o kadar olarak görürsen dışarıdan gelecek bir tutam tuz da seni böyle bulandırır işte diyor. Yok, kendini nehir olarak, göl olarak, deniz olarak, okyanus olarak görürsen dışarıdan çuval çuval tuz da gelse seni etkilemez diyor. Yani burada baktığımızda arkadaşlar sonsuz varlık alanına açılmanın, sonsuz potansiyellerimize açılmanın önemini anlatan çok güzel bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Her zaman eğitimlerimde de bu örneği veririm. Sizler, bizler hepimiz biraz sonsuz varlığız. Kaf suresi 16. ayette diyor ki ben size şah damarınızdan daha yakınım diyor. Yine pek çok ayette diyor ki ben diyor size diyor nurumdan, ruhumdan üfledim diyor. Ben sizi yeryüzü halifesi olarak yarattım diyor. Dolayısıyla burada baktığımızda çok önemli bir unsur devreye giriyor. O da sonsuz varlık olduğunun, Yaradan'la bir ve beraber olduğunun farkındalığına vardığın zaman o zaman işte kendi içindeki öz mucizelere açılıyorsun. İşte mucize mucize dediğimizde bu arkadaşlar. Mesajlar gelmiş. Bir bakayım ne var. Ha, tamam. Bir saniye, mesajlara baktım. Hı.
Sen kendi içindeki mucizeleri açılmaktan kastettiğimiz şey ne? Yaradan'la birlik alanına, yani sonsuz varlık alanına açılmak, sonsuz potansiyellerini, gücünü, kudretini keşfetmek. Kastettiğimiz bu aslında. Mucize mucize diye söylediğimiz şey. Ama ben her zaman bir uyarıda bulunuyorum. Mucize Arapça aciz kelimesinden gelir köken olarak. Yaradan karşısındaki aczimizi de bileceğiz. İşte o yüzden tövbe çok önemli. Birazdan yaptıracağım tövbe çalışması da çok detaylı ve harika bir tövbe çalışması. İsmail Dinçer hocama da buradan gene sonsuz selam ve sevgiler. Tövbe kapısı her zaman açık. Yaptığın hatadan pişman olduğunda ya da birisinin pişman olmasına vesile olduğunda, illa sen olmak zorunda değilsin. Bak kardeş, böyle böyle sen bir hata işlediğini düşünüyorsun, pişmanlık ve vicdan yapıyorsun ama hadi gel, tövbe kapısı açık. Rabbimin gaffar sıfatı her zaman açık. Yani o mağfiret edendir, o bağışlayandır. 2022 yılının son gününde şöyle hep beraber muhteşem mucize bir tövbe çalışmasıyla, tövbe ve istiğfar ederek, kendimize enerji ve alan açarak, geçmişten getirdiğimiz tüm yüklerden arınarak enerjiyi değiştirmeyi seçseydik bu neye benzerdi? 2023 yılındaki mucizelerimizi açılsaydık bu neye benzerdi? Mucize dedim ki Arapça aciz kelimesinden geliyor. Yani Yaradan karşısında bir acziyetimiz var. Bunu bileceğiz. Yani ego yapma diyor. Benim karşımda diyor benim isteğim dışında sen bir şey yapamazsın. Ama İsra Suresi 13. ayette diyor ki ben kaderi kulumun çabasına bağlı kıldım. Yani seçimlerine. Akses'te biz hep ne diyoruz? Seçim yaratır diyoruz. Yani kader denen şey, muallak kader denen şey senin seçimlerinle belirlediğin, senin çabanla belirlediğin. Yunus Emre Hazretleri ne diyor? Kader gayrete aşıktır diyor. Yani gayretin, çaban, seçimlerin senin zaten hayatını ve kaderini belirleyen temel unsur. Eyvallah. Sen bu mucizesin. Seni yeryüzü halifesi olarak yaratmış, nurundan ruhuna üflemiş, sana şah damarından daha yakın olan varlık olan Allah'ı içinde hissettiğinde o zaman zaten bambaşka bir frekans alanına açılarak sonsuz varlık olduğunu keşfediyorsun. Bakın frekansınızı ve rezonansınızı ne kadar yükseltirseniz, ne kadar yüksek frekanstan yayın yaparsanız o kadar çok fazla çekim alanı yaratarak kendiniz de başka canlılara bu sefer feyiz olmaya, ışık saçmaya başlıyorsunuz. Bu da bir numaralı kapılardan bir tanesi geçmemiz gereken bence naçizane tövbe kapısıdır. Tövbe kapısıyla hadi hep beraber geçelim. Tabii ki biliyorsunuz bütün çalışmalarımdan önce her zaman meditatif bir enerji frekansına geçirmeyi seçiyorum. Şimdi gözlerimizi kapatalım. 2022 ile ilgili ve tüm hayatınız ve tüm sonsuzluklar boyunca yaşadıklarınızla ilgili muhteşem bir tövbe çalışması yaptıracağım. Yaklaşık 3 sayfaya yakın İsmail Dinçer hocamın hazırladığı şahane bir tövbe çalışması. İlmi Ledün kitabında var. Ücretsiz olarak dediğim gibi gönderiyor. İsteyenler İsmail Dinçer'le bağlantıya geçebilir. Pazartesi akşamı Allah nasip ederse İsmail Dinçer hocamla canlı yayın yapacağız. Bunun için neler mümkün? Çok sevdiğim bir üstadımdır. Gözlerimizi kapatalım.
Tüm sonsuzluklar boyunca enerjitik alanımızda, bedensel alanımızda, nur alanımızda, her türlü alanımızda kırmızı otopark dubaları gibi bariyerler hayal edelim canlar. Bu bariyerler bizim oluşturduğumuz bariyerler ya da satın aldığımız bariyerler ya da DNA kodlarımızdan getirdiğimiz bariyerler. Geçmiş yaşantıya inanıyorsanız oradan getirdiğiniz bariyerler. <coughs> Şimdi isteyenler avuçların içleriyle aşağı doğru itiyormuş gibi yapabilir. İsteyenler sadece imajine edebilir. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı diyelim. O kırmızı otopark dubaları gibi olan etrafınızdaki tüm bariyerleri aşağıya doğru itin, itin, itin. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. <coughs> Sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda, üstünüzde, altınızda, içinizde, içinizde dışınızda yani var olan bütün bariyerlerinizi kırmızı otopark duvarları gibi hayal edin ve yeryüzünün derinliklerine doğru gönderin. Toprak alanının derinliklerine doğru gönderin. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Bütün bariyerlerinizi aşağı doğru indirin. Bütün bariyerler aşağı, aşağı, aşağı. Enerji alanınızda bakın genişlemeyi hissedin. Şimdi karnınızı şişirerek burnunuzdan 4 saniye derin nefes alın. Verirken burnunuzdan 8-10 saniyede yavaş yavaş, yavaş yavaş nefesi verin. Her nefes çektiğinizde Rabbinize şükredin. Nefes alabildiğiniz için şükredin. Nefes olmadan yaşayabilir misiniz? Hava olmadan, su olmadan, toprak olmadan, ateş olmadan, boşluk olmadan yaşayabilir miyiz? 2 dakika kadar bu nefes çalışmasını yapalım. Karnımızı şişirelim, burnumuzdan derin nefes alalım. Alırken şükürle alalım, verirken şükürle verelim. Verirken yavaş yavaş, yavaş yavaş. Alırken derin nefes, verirken yavaş yavaş. İster burundan ver, ister ağızdan ver. Fark etmez. Burundan derin nefes, verirken burundan ya da ağızdan fark etmez. Yavaş yavaş. Her çektiğin nefeste Yaradan'a şükret. Soluduğum hava için şükürler olsun. <clears throat> Yürüyebildiğim için şükürler olsun. Görebildiğim için şükürler olsun. Duyabildiğim için şükürler olsun. Tadabildiğim için şükürler olsun. Duru görüm, duru sezim açık olduğu için şükürler olsun. Beşinci boyutla bağlantıda olduğum için, ruhsal frekansımın farkında olduğum için şükürler olsun. Mucizevi bir ilişkim olduğu için şükürler olsun. Yaradan'la, kendimle, çevremle mucizevi bir ilişkim olduğu için şükürler olsun. Sağlığım için şükürler olsun. Bolluk bereketim için şükürler olsun.
Evlatlarım, çevrem, sevdiklerim için şükürler olsun. Rabbimin bu üçüncü boyut realitesinde bana bahşettiği tüm mallar için, maddi bolluk bereket için, arabam için, evim için, neyiniz varsa hepsi için, olanlar için, olmayanlar için şükürler olsun. Rabbimin verdiğine şükür, vermediğine binlerce kez şükürler olsun. Diyelim biraz böyle şükür enerjisi açalım. Dilediğiniz her şeye şükürler olsun diyerek enerjiyi hafifletin. Şimdi enerji bedeninizi bulunduğunuz oda kadar genişletin. Bulunduğunuz bina kadar genişleyin. Bulunduğunuz mahalle kadar genişleyin. Bulunduğunuz şehir kadar genişleyin. Bulunduğunuz ülke kadar genişleyin. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Dünya kadar genişle. Genişledikçe hafiflediğini, rahatladığını, gevşediğini, dinginleştiğini, Yaradan'la bir ve beraber olduğunu hisset. Şükür enerjisine geçtiğini hisset. Şükür frekansına, Yaradan'la birlik frekansına geçtiğini, enel hakkı içinde hisset. Sana şah damarından daha yakın olan Allah'ı içinde hisset. Evrenler kadar genişle, genişle, genişle. Yaradan'ın sonsuzluğu kadar genişle. Bir ve beraber olduğunu, o nuru ışığı içinde hisset. Tepe çakrandan ilahi bir nur girsin. Kalbine doğru aksın. Oradan bütün hücrelerine, bütün moleküllerine, en küçük DNA kopyana kadar Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin, Yaradan'ın ilahi nurunun aktığını hisset. Seni arındırdığını, şifalandırdığını, dengelediğini, hizaladığını, Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle tüm çakralarının dengelendiğini hisset. Tüm nefis mertebelerinin dengelendiğini hisset. Tüm bedenindeki enerjinin dengelendiğini hisset. Eterik bedeninin, astral bedeninin, duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinin hepsinin dengelendiğini, şifalandığını, arındığını, Yaradan'ın saf ve koşulsuz sevgisiyle nurlandığını, ışık ışık böyle arındığını hisset. Şimdi harika bir tövbe çalışması yapacağız. Gözler kapalı olmaya devam etsin. Sadece sizler evet diyerek yapacağım çalışmayı kabul edin. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-Azim, el-Kerim, el-Lezi, la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Tevbede abdin zalimin li nefsihi lemükü nefsihi devten mevla hayaten ve nüşûra ve esnelükü tevbete ve mağfirete ve hidayete. İnnehu huvet tevvâbur rahim. Günahlardan temizleyen Allah'tır.
Aziz olan, kerim olan Allah'tır. Ondan başka güç yoktur. Diri olan, diriliğiyle varlığı her daim tutan, sürüp giden ancak O'dur. Tövbe de yalnızca O'nadır. Biz özden var etmede ve hayat vermede ve neşretmede bir gücü olmayan, nefsine zulmeden kulunun tövbesini kabul eden Allah'tır. Bize hidayet eyle, mağfiret eyle, tövbemizi kabul eyle. 2022 yılından, geçmişimizden, tüm yaşantımızdan, tüm sonsuzluklar boyunca getirdiğimiz tüm yaşantılardan, ettiğimiz tüm tövbelerimizi kabul eyle. Muhakkak ki O'dur Rahim olan, tövbeleri kabul eden. Tövbe Allah'ım, tövbe Allah'ım, tövbe Allah'ım. Bu ana gelinceye kadar ettiğim dedikodu, çekiştirmeler, fitneler, fesatlıklar, hasetlikler, kıskançlıklar, birbirlerinin ardından alay etmekler, kulların hakkına girmekten, düştüğüm gururdan, kibirden, kendimi üstün görmekten, başkasına hakir bakmaktan pişman oldum. Tövbe ediyorum, affet ya Rabbim. İnsanların inançlarına karışıp onları yargılamaktan, örtülü ya da örtüsüz diye ayırmaktan, namazlı diye namazsız diye ayırmaktan, cemaatlerine, tarikatlarına, mezheplerine, ırklarına, cinsiyetlerine, cinsel tercihlerine göre insanları ayırmaktan dolayı yaptıklarımdan dolayı pişman oldum, tövbe ediyorum, affet beni ya Rabbim. Kendi inancımı yüce görmekte, başkasının inancına hor bakmakla, onları cehennemlik görmekle, hüküm sahibinin sen olduğunu unutmakla nasıl bir gaflete düştüğümü anladım, tövbe ediyorum, sen affet ya Rabbim. Nice kulunun kalbini kırdım, İçimde onlara öfke duydum, sesimi yükselttim, onları incittim, bilerek ya da bilmeyerek onlara kötülük ettim. Hepsinden pişmanlık duyuyorum, tövbe ediyorum, beni affet ya Rabbim. Dilimi tutamadım, fena sözler ettim, bilmişlik ettim, tartışmalara girdim, kanıt ve ispat enerjilerine girdim. Kimini yüce gördüm, kimini küçük gördüm. Kiminin yüceliğini göremedim, tevazuyu unuttum. Tenezzüllü olamadım, pişman oldum, tövbe ediyorum, sen affet ya Rabbim. İnsanların eksiğini aradım, hatasını aradım. Kendi eksiğimi göremedim. Kendi hatalarıma bakamadım, tövbe ediyorum, affet beni ya Rabbim. Düştüğüm öfkelerden, nefretlerden, kinlerden, kızgınlıklardan, kırgınlıklardan, kavgalardan, pişmanlıklardan, dargınlıklardan, zalimliklerden pişman oldum. Tövbe ediyorum, sen affet ya Rabbim. Düştüğüm kaygılardan, karamsarlıklardan, umutsuzluklardan, senden umut kestiğimden pişman oldum, tövbe ediyorum ya Rabbim, sen affet. Dünyanın malına, mülküne kapıldım, şana şöhrete aldandım. Dünyanın nice çıkarına esir oldum. Kendi çıkarım için nice kimsenin hakkına girdim. Bilmeden nicesine hakkımı yedirdim. Kendime hakkımı yedirdim. Kendi kul hakkımı yedirdiğim alanlardan, bilmeden de aldatıldığım ya da aldandığım tüm alanlardan hatalarımı anladım. Sen tövbe ediyorum, sen affet ya Rabbi. Varlığın suretinde kalıp özünü görmemekle, eşyanın hakikatine erememekle, kendime arif olamamakla, sana şahit olamamakla, sana şirk koşmakla, Asli ya da gizli şirklerden, aklımı kullanamamaktan ne büyük gaflete düştüğümü anladım, tövbe ediyorum. Sen affet ya Rabbim. Varlığın ve kendimin yaratılış hikmetini görememişim. Yaşamın sırrını çözememişim. Seni bilememişim. Beni affet ya Rabbim. Bilerek ya da bilmeyerek düştüğüm tüm günahlarımdan pişman oldum. Pişmanlıklarımı kabul eyle. Tövbemi kabul eyle ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim, tövbe ya Rabbim, tövbe ya Rabbim. Muhakkak ki sensin tövbeleri kabul eden, affeden, mağfiret sahibi olan. Tövbemizi kabul eyle, bizi mağfiret eyle. Günahlara düşmemeye söz veriyoruz. Sözümüzü kabul eyle. Gönlümüzü, canımızı, ruhumuzu sen samimi eyle ya Rabbim. Samimiyet enerjisiyle sana duyduğumuz tüm şükranları, sana açıp ellerimizi ettiğimiz tüm duaları ve tüm tövbelerimizi, istiğfarlarımızı sen kabul eyle ya Rabbim. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu diyelim. Gözlerimizi açabiliriz. Rabbimize 2022 ve öncesinden bir enerji açarak geçmişe dair tüm hepsinden tövbe edip arınmış olduğumuzu hissedelim. Güzel bir arınma çalışması olsun. Hepinize katkı olsun. Buradan Teoman ecdadımızdan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar, Metehan'dan Fatih Sultan Mehmet'e kadar, Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber Efendimiz Resulullah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar tüm peygamberlerimizi, Mevlana Hazretlerinden Türk kültürünün büyük üstadı Hoca Ahmet Yesevi'ye kadar, Muhittin Arabi'den Yunus Emre'lere kadar, Tapduk Emre'lere kadar tüm evliyanın, enbiyanın hepsine selam olsun. Hazreti Adem'den Hazreti Peygamberimize kadar tüm peygamberlere selam olsun. Hazreti Yusuf gibi kuyulara düşüp de ben diyorum ki her zaman biliyorsunuz, dibe vurmak nedir? Dibe vurduğunuz zaman hayatta trambolin gibi baksaydınız bu neye benzer diyorum değil mi, biliyorsunuz değil mi? Hani sözümü. Benim yazdığım bir söz ne diyorum? Erkan Kantarcı şair ne demiş? <laughs> Hayatta trambolin gibi baksaydık dibe vurduğumuz her an alır bizi yukarı sıçratırdı diyorum. Ya da ne demişim işte fesleğen gibi baksaydık hayata silkelendikçe daha güzel kokardık diye böyle benden de güzel böyle anekdotlar girmiş olsun benim sözlerim bunlar. Çok severim. <clears throat> Şöyle diyeyim canlar. Yani kanadım kırıldı diye üzülme. Rabbim belki sana kocaman albatros gibi kanat verecek. Bacağım kırıldı diye üzülme. Rabbim belki sana çok daha güçlü, kudretli bir şey açacak. Yani nerelere düştün, ne yaptın, ne ettin, hangi sıkışıklıkları yaşadıysan hepsine bakış açını değiştirdiğinde bakış değişince akış değişir diyoruz her zaman biliyorsunuz. O yüzden hayata dair bakış açılarımızı değiştirdiğimiz, aydınlandığımız, uyanışa geçtiğimiz, farkındalığa geçtiğimiz muhteşem bir 2023 olsun. 2023'te kozmik rönesans yaşanacak. Bu kozmik rönesansta hepinizin birer nefer olmanız için buna adım atarak gerçekten enerjitik anlamda rezonans ve bilinç seviyesi olarak, frekans olarak kendinizi yükseltmekle beraber dünyada neleri yaratabileceğinizi, kendin ol dünyayı değiştir felsefesini nasıl dahil edebileceğinizi keşfetmeniz için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz? Bu yumuşacık şu tövbe enerjisi böyle hafifletti hepimizi. Güzel meditatif bir frekanstayken bırakayım. Çok daha fazla uzatmayayım. Başta zaten biraz sohbet etmiştik. Pazartesi akşamı zaten Rabbim nasip ederse İsmail Dinçer Üstadımla, hocamla beraber canlı yayın yapmayı planlıyoruz. O yarın haber bekliyorum. Yarın bir yerden haber bekliyormuş o da. Haber verecek. Eğitimler konusunda da 7 Ocak'ta Eskişehir'de Recep dostum, can dostum Recep'le beraber 7 Ocak'ta Madame Taddy Otel'de Eskişehir'de bayağı da kalabalık güzel bir grubumuz olacak. Access Bars eğitimimiz var. 8, 9, 10 Ocak'ta Bursa'da yüz yüze Theta Healing eğitimimiz var. Theta Healing temel seviye eğitimimiz var. Bursa'da olacak. Çok yüksek ihtimal Adronos Otel'de olacak ama kişi sayısına göre arkadaşlardan birisinin evinde de yapabiliriz. Fundacığım var, izliyordur muhtemelen şu anda. Fundacığıma da sonsuz sevgiler, selamlar, varlığına şükran. Yani ya Funda'nın az kişi olursak Funda'nın evinde, çok kişi olursak Adronos Otel'de, Bursa'da. Theta Healing temel seviye eğitimi yüz yüze. Yüz yüze isteyen canlar var diye ısrarla yüz yüze kısmını vurguluyorum. Hep ondan yaptığımız bir eğitim olduğundan. Daha sonrasında bir sonraki hafta Jinadrian arama sistemi eğitimimiz var. Sonra ileri DNA eğitimimiz var. Online onlar hep. Derin kazma eğitimimiz var. Bu ay hani derin kazmayı çok nadir açtığımız için derin kazma bekleyenler varsa 3. modül Theta Healing'de şeyin sonunda, ocağın sonunda derin kazma eğitimimiz var. Seçen tüm canları eğitimlerimize de bekleriz. Allah sizlerden razı olsun. Sağlıklı yeni bir yıl olsun. Sağlıkla, sevgiyle, huzurla, hoşgörüyle, ırk, dil, cinsiyet, cinsel eğilim, tercih vesaire hiçbir şey bakmaksızın, ayırmaksızın, herkesi insan olduğu için, hayvan olduğu için, doğadaki canlı olduğu için, canlı cansız tüm varlıkları, yaratılan her şeyi yaradandan ötürü severek koşulsuzca sarılabilmemiz için neler mümkün? Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Allah tövbelerinizi, mağfiretlerinizi kabul eylesin. Hoşçakalın.